Merhaba, Madalyonun Bilinen Yüzüne hoş geldiniz. Ben Cüneyt. Evet, bugün psikolojinin tarihine gidiyoruz. İyi güzel gidelim de neresine gidelim? Nerede başladı bu iş diye çetrefilli bir soru geliyor akla. Organizmanın ilk bilinç emarelerinin olduğu yere gidebilir miyiz? Gidenler var. Ya da ben kimim sorusunu sormaya başladığımız zamana mı gitmeli? Oraya gidenler de var. Antik Yunan'dan da başlayabiliriz. Çünkü en nihayetinde Aristo, Platon, Sokrates'te de psikolojinin daha net olan izlerine rastlayabiliyoruz. Ya da ilk psikoloji laboratuvarının kuruluşundan başlatanlar da var. Ama biz psikoloji tarihinin başlangıcını 1656 yılında tarihe geçmiş olan Paris'teki Büyük Kapatmadan başlatarak ele alacağız. Çünkü psikolog Jean-François Marmion işleri buradan başlatmış. Ketebe'den çıkan Psikoloji Tarihi isimli Mehmet Yazgan'ın çevirdiği harika bir nüshası var bende. Müthiş bir kronoloji kitabı şeklinde ve bunun içerisinden konu başlıklarımızı belirleyerek ilerleyeceğiz genel anlamda. Pek tabii BüyükKapatma deyince ilk akla gelen isim MichelFoucault'da. Deliliğin Tarihi kitabında işleri buradan başlatıyor. Tabii Foucault güç ve iktidar ilişkilerine daha çok yoğunlaşıyor. O da ayrı bir mesele. İlginç bir şekilde psikoloji bir devlet politikasının çok sert uygulamaları ile konuşulmaya başlandı diyebiliriz. İnsan zihnini anlamaya yönelik bütün bu çabaların asıl şekillenmeye başladığı yer çok karanlık ve çok politik bir olaydır aslında. Yani öyle hadi koltuğa uzanalım, çocukluğumuza inelim şeklinde başlamadı bu iş. Önce aklı değil, normu tarif ettiler. Kimin normal, kimin anormal olduğuna devlet karar verdi. Bu yüzden psikoloji tarihini anlamak o toplumsal mekanizmaları da konuşmak demek biraz. Kısacası modern psikoloji laboratuvardan önce hapishanelerde doğdu diyebiliriz. Ve bu başlangıç bizi hem karanlık hem de çok tuhaf bir yolculuğun içine götürüyor. Ortalık deli gibi karışık. Hazırsanız başlayalım. Olaylar 1656 yılında Paris sokaklarında başladı. Kral 14. Louis'nin imzasını taşıyan bir karar dönemin sıradan ve idari düzenlemesi gibi görünüyordu. Şehirde düzene aykırı kabul edilen kim varsa yeni kurulan Hospital Général dedikleri hastanelerin bünyesinde toplanacaktı. Hastane dediğime bakmayın, aslında hapishaneydi bunlar. Bu arada 14. Louis de 72 yıl boyunca tahtta kalmıştır ve namı diğer Güneş Kral olarak anılır. Bu da bir dipnot olarak dursun kenarda. Fakat işte bu karar kısa süre içinde tarihin gördüğü en geniş kapsamlı toplumsal ayrıştırma hareketine dönüştü. Sadece akıl hastaları için miydi bu uygulama? Hayır. Yoksullar, evsizler, işçiler, suçlular, seks işçileri, sarhoşlar ve deliler aynı çatı altında aynı kategoriye yerleştirildiler. Önce herkes bu büyük sokak temizliğini alkışladı, sonra da işler karıştı. Yalnız bakın, Jean-François Marmion kitabında başka bir bakış açısıyla durumu ele alıyor. Hemen kendi ağzından okuyalım. Claude Kittel, 14. Louis'nin fermanının pek de ahım şahım ve belirleyici bir nitelik taşımadığını, aksine eski rejim boyunca yayımlanan 20'ye yakın diğer fermanlar arasında yer aldığını belirtir.
Dolayısıyla 1656 yılı bir dönüm noktası teşkil etmez diyor. Yani bizim koyduğumuz başlangıç noktasını kabul etmiyor yazar burada. Fakat burada asıl çarpıcı olan şey şu. Devlet ilk kez akıl ile akıl dışı olan arasında keskin bir ayrım yapmak için bir bariyer kullandı. Delilik tıbbi bir durum olmaktan çıkarıldı, ahlaki, toplumsal ve politik bir problem haline geldi. Ayrıca kaldı ki deliliğin tanımı da son derece yanlıştı, hatta elle tutulabilir hiçbir yanı yoktu. Bu toplanan insanlar iyileştirilmek için değil de düzenin kusurları oldukları için kapatıldılar. Foucault'un yıllar sonra altını çizdiği gibi kapatılan şey delilik miydi yoksa toplumun kendisine yakıştıramadığı bütün inanış biçimleri miydi? Bakın tarihte bu büyük kapatılma diye anılan olayı Foucault'un Deliliğin Tarihi isimli kitabından çok daha detaylı okuyabilirsiniz. İmge Kitabevi'nden çıkan 2006 yılı bir baskısı var bende. Dili çok kolay değildir ama harika bir başvuru kaynağıdır. İlgisini çekenlere tavsiyemdir. İşte şehrin dışına itilerek kocaman binaların hücrelerine kapatılan bu kalabalık psikoloji tarihinin ilk büyük dönüm noktasını yaratan bir şey doğurdu. Normal fikri. Normal olmanın normları neydi ya da kime anormal denilebilirdi? İşte bunun sınırları çizildi o tarihte. İnsan davranışı ilk kez tam anlamıyla idare edilmesi gereken bir sorun şeklinde tanımlandı. Bakın tıp henüz burada daha devrede değildi ya da psikoloji bilimi henüz daha ortalarda yoktu ama insan aklına dair bütün kurumlar, işte klinikler, terapi modelleri, psikiyatrik sınıflamalar hepsinin temeli burada atıldı. Bir diğer çarpıcı detay da Hospital General denilen şey bir hastane değildi. Bir tür insan deposuydu diyebiliriz. İçeri girenlerin çoğu tedavi edilmiyordu. Yalnızca sokakları temizleme projesiydi bu. O tarihten sonra Avrupa'nın birçok şehrinde benzer yapılar kurulmaya başlandı. Bu büyük kapatma fikri salgın gibi yayılıyordu devletler arasında. Düzene aykırı kabul edilen her davranış biçimi yavaş yavaş sanki bir tıbbi meseleymiş gibi etkilendi bu işten. Böylece delilik önce politikleşti, sonra ahlakileştirildi. İşte psikoloji dediğimiz modern disiplin böyle vahşi bir zemin üzerine inşa edildi. Ve 1803 yılı geldiğinde karşımıza elektroşok tedavileri çıkıyor. Büyük kapatmanın politik akıl yönetimi anlayışından bedenin elektrikle düzenlenmeye çalışıldığı yeni bir döneme geçiliyor artık. 1700'lerin sonlarında ve 1800'lerin başlarında elektrik fiziksel güç olmaktan çok daha fazlasıydı. Neredeyse büyülü bir madde gibi görülüyordu ve bu büyünün insan zihnini tamir edebileceğine dair inanç hızla yayılıyordu. İnanç diyorum çünkü günümüzdekinden çok daha kontrolsüzdü elektriğin kullanımı. 1803 yılının Londra sokaklarındaki en önemli moda bir tedaviydi. Elektroşok. Bugün duyduğumuzda ürperten bu yöntem o dönem için modernlik, bilimsellik ve umut vadeden bir mucize olarak sunuluyordu. Bilim dünyasının büyük kısmı akıl hastalıklarının elektriksel dengesizlikten kaynaklandığını düşünüyor ve elektrik akımının beyni yeniden ayarlayabileceğini iddia ediyordu. Fakat uygulamaların kendisi bilimden çok sahne gösterisine daha yakındı.
Sokaklarda, hatta bazı tiyatro sahnelerinde elektroşok deneyleri sergileniyor. İnsanların kaslarının birden kasılması, yüzlerinin titremesi, sandalyeden fırlamaları büyük bir merakla izleniyordu. Bakın François Marmion şöyle yazmış bu durum için. 1803'te Aldini, Londra'daki bilim camiasını dehşete düşürerek idam edilmiş bir mahkumun cesedine elektrik verir ve onun kasılmasına neden olur. Sonrasında cesedin bir göz kapağı aralanır. Ölü biri için bu bile fazlasıyla etkileyicidir. Mary Shelley, Frankenstein yazarken bu sahneyi hafızasına kazıyacaktır. Ne çok konuştuk değil mi Mary Shelley zamanında? Nihayetinde romandaki yaratık da çeşitli cesetlerden derlenmiş ve elektrikle hayata döndürülmüştür. Ne var ki Aldini prestijli Pinel önündeki gösterisinde aynı başarıyı yakalayamaz. Bu Pinel dediğimde Fransız bir otorite olarak görülen hekim Philippe Pinel'in kendisidir. Ama bunun karşısında bir başarı elde edemediğinden bahsediyor yazar. Yani elektroşok yönteminin sahne gösterisi gibi uygulandığını görüyoruz burada. Günümüzdeki gibi çok düşük dozlu akımlar değildi bakın bunlar. Yani hekimlerin o dönemde ne yaptıkları hakkında pek fikirleri olmadığı görülüyor. Fakat tüm bu bilgisizliğe rağmen üzerine çok konuşulan bir konu haline gelmişti bu. Ama perde arkasında durum farklıydı. Bu yöntemle tedavi edilenlerin çoğu bir iyileşme göstermiyor, bazıları daha kötü hale geliyordu. Bazıları ise sadece kısa süreli şok etkisi nedeniyle sakinleşiyordu fakat sonrası fecaat tabii ki de. Yine de her şeye rağmen aklın politik mühendisliğinden zihnin biyolojik mühendisliğine geçildiğini görüyoruz bu olayla beraber. Ama bu daha başlangıçtı çünkü artık sayısal ölçümler devreye giriyordu. 1850'lere gelindiğinde Avrupa'da bilime duyulan güven iyiden iyiye artmıştı. Doğa ölçümlenebiliyordu, zaman ölçülebiliyordu, hareket ölçülebiliyordu ve şimdi artık sırada insanı ölçmek vardı. Fakat ortada ciddi bir sorun duruyordu. İnsan zihni ölçülebilir miydi ya da ölçülebilecekse bu nasıl olacaktı? 1850'li yıllarda Leipzig'te ortaya çıkan bu soru psikoloji tarihinde bir dönüm noktası oldu. Bu dönüm noktasının merkezinde Gustav Fechner yer alıyordu. Fechner'a göre duyumlar, yani görme, işitme, dokunma gibi algısal deneyimler tamamen öznel olsalar bile yasalara tabiydiler. İnsan ışığı her zaman aynı biçimde algılamıyordu. Sesin şiddeti arttıkça rahatsızlık da belli eşiklerden geçerek artıyordu. Yani bilinç rastlantısal değildi. İşte bu düşünce son derece iddialıydı çünkü Fechner iç dünyaya ait deneyimlerin matematiksel olarak ifade edebileceğini öne sürdü. Başka bir deyişle insan zihni ilk kez sayılarla konuşmaya zorlanıyordu. Bu teorinin şöyle garip bir özelliği vardır. Diyor ki Marmion, Fechner 1825 tarihli Meleklerin Karşılaştırılmalı Anatomisi adlı eserinde kozmik varlıkların oksijen ve hidrojen kabarcıkları şeklinde dolaştığını anlatır. Ve bu kitabı Doktor Mises takma adıyla yayımlar. Yani insan ister istemez şüpheleniyor tabii haliyle. Takdir edeceğiniz üzere Fechner'in çalışmaları bugünkü anlamıyla tam bir psikoloji kuramı ortaya koyamıyordu. Hatta Çağdaşlarının büyük bir kısmı bu deneyleri soyut, karmaşık ve anlaşılması güç olarak buluyorlardı. Fechner, beden ile zihin arasındaki bağlantının matematiksel bir formülü olduğunu bile iddia etti. S eşittir K çarpı log I diye bir formül attı ortaya. Bu size bir şey ifade etmiyor mu? Endişelenmeyin çünkü bizim için de bir anlam ifade etmiyor. Ama sorun değil çünkü birçok bilim insanı için de fazla bir şey ifade etmemiş maalesef. Ancak burada asıl önemli olan sonuç değil, yöntemdi. Çünkü en nihayetinde ilk kez bilinç bilimsel bir deneyin konusu haline gelmişti. İlk kez duyum ölçülmesi gereken bir olgu olarak ele alınıyordu. Bakın bu noktada psikoloji hala daha felsefenin sınırları içindeydi. Henüz bağımsız bir disiplin değildi yani. Ama geri dönüşsüz bir eşik aşılmak üzereydi artık. Zihin metafizik bir sır olmaktan çıkıyor, incelenmesi, sınıflandırılması ve ölçülmesi gereken bir problem haline geliyordu artık. Ve bu problem çok kısa süre içerisinde kendine ait bir mekan talep edecekti. Bir laboratuvar. Nihayet o 1850'deki zihni ölçme fikrinin ortaya atılmasından 30 yıl sonra 1879'da kurumsal bir bilime dönüştüğünü görüyoruz artık psikolojinin. Bakın bu 1879 yılı psikoloji tarihinin en sık anılan tarihlerinden biridir. Çünkü bu yılda psikoloji ilk kez kendi mekanına kavuşur. Hatta işte en başta konuştuğumuz gibi psikoloji tarihi nereden başlar diye sorulduğunda tam da bu meşhur 1879 yılında kurulan laboratuvar ile başlar diyenlerin sayısı çok fazladır. Leipzig Üniversitesi'nde Wilhelm Wundt tarafından kurulan deneysel psikoloji laboratuvarı insan zihnini sistematik olarak incelemeyi amaçlayan ilk kurumsal girişimdir. Yalnız bakın bu laboratuvar bir hastane ya da bir tedavi merkezi gibi değildir. Burada kimse iyileştirilmeye çalışılmaz ama herkes ölçülür ve her şey ölçümlenir. Tıpkı Rus fizyolog Ivan Pavlov'un yaptığı gibi. Daniel Todes'in yazdığı TÜBİTAK yayınlarından çıkan şöyle bir kitabı vardır. Pavlov hakkında biraz daha ileri okumalar yapmak isteyenler için bende 2003 baskısı var. Bu kitap Pavlov'u anlamak adına tavsiyemdir. Wilhelm Wundt'un yaklaşımı felsefeden bilinçli bir kopuşu temsil eder. Onun için önemli olan düşüncenin içeriğinden ziyade işleyiş biçimidir. Algı ne kadar sürede oluşur? Bir uyaran verildiğinde tepki kaç milisaniyede gelir? Dikkat ne zaman dağılır gibi soruların peşine düşülür. Aslında biz burada bir bilim dalının doğum sancılarını görürüz bu dönemde. Bu sorular bugün son derece basit görülebilir ama o dönemde devrim niteliğindeydiler. Çünkü ilk kez insan zihni deney masasının üzerine yatırılmıştı diyebiliriz. Laboratuvarda yapılan deneyler son derece kontrollüydü. Deneklere ışıklar gösteriliyor, sesler dinletiliyordu, zaman ölçümleniyordu, tepkiler kaydediliyordu. İşte bütün bu deneylerin nihai amacı Bilinci ölçümlenebilir bir süreç haline getirmekti. Psikolojinin bilimsel meşruiyetini kazanma hikayesidir aslında bu bir bakıma. Yani işte o az önce bahsettiğimiz meleklere formüller yazan Fechner'in çok ötesinde birisiydi Wilhelm Wundt. 1800'lerin sonuna gelindiğinde psikoloji artık ölçebildiği şeyler konusunda oldukça özgüvenliydi. Tepki süreleri, algı eşikleri, dikkat mekanizmaları ama ortada hala daha rahatsız edici bir boşluk vardı. İnsan denilen canlı ölçülebilenin çok daha fazlasıydı çünkü. İşte Sigmund Freud bu boşluğun tam ortasında sahneye çıktı. Üstelik bir psikolog olarak da değil, bir nörolog olarak girdi hayatımıza. Freud'un ilgisini çeken şey işte o laboratuvarda ölçülemeyen belirtilerdi. Nedeni bulunamayan felçler, açıklanamayan bayılmalar, anlamsız gibi görünen korkular ve tekrar eden rüyalar. Beden ortadaydı evet ama sorun bedende değildi. Bakın Freud'un radikal önerisi şuydu. Zihnin büyük bir kısmı bilincin dışında çalışıyordu. Bu düşünce psikoloji tarihinde belki de en sarsıcı köşe taşlarından biriydi. Çünkü insanın artık kendi zihninin efendisi olmadığı ortaya çıkmıştı. Davranışlarımızı yönlendiren şey farkında olmadığımız süreçlerdi. Freud bu alanı bilinçaltı olarak adlandırdı. Bakın Freud'un kaleme aldığı Cem Yayınlarından çıkan Psikanaliz Üzerine ve Kitle Psikolojisi isimli şöyle iki tane kitap vardır. Yoğun detaylı olmasalar da fikir edinmek için gayet ideallerdir. Ayrıca Alter Yayınlarından çıkan yine Freud'un kendi kaleme aldığı Haz İlkesinin Ötesinde isimli şu kitapta meraklısı için tavsiyemdir. Rüyalar, dil sürçmeleri, unutmalar, takıntılar hepsi bastırılmış düşüncelerin, arzuların ve çatışmaların dolaylı ifadeleriydi ve psikolojinin konusu ilk kez şuraya kaymıştı artık. İç çatışma. Bu noktada psikoloji ölçümden çok yorum üretmeye başladı. Deney masasının yerini Freud'un artık o ikonikleşmiş olan çok meşhur Josephine'i andıran koltukları aldı. Yani psikanaliz koltuğu. İnsan zihni artık yalnızca nasıl çalışıyor sorusundan ziyade neden böyle çalışıyor sorusuyla da ele alınıyordu. Ki bu her şeyin yönünü değiştirecek güçte bir soruydu. İşte bu soru psikolojiyi geri dönülmez biçimde dönüştürdü. Neden böyle çalışıyor zihnimiz? Freud'un bilinç dışında başka bir alan olduğu fikri yeni bir sınıflandırma çağının da başlangıcıydı diyebiliriz. Bu anlamda meraklıları için birçok bölümde tavsiyesinde bulunduğum öteki yayınlarından çıkan Rüyaların Yorumu isimli kitaplar kesinlikle tavsiyemdir. Şimdi bu bilinçaltının keşfi yeni kapıların açılmasını sağladı. Bakın mesela 1886 yılında Graz'da yayınlanan çalışmalar insan davranışlarını sistemli biçimde kategorilere ayırma çabasının erken ama çarpıcı örneklerinden birini sundu bize. Artık tuhaf, ayıp ya da ahlaksız olarak görülen davranışlar Bilimsel terimlerle beraber yeniden adlandırılıyordu. Bakın mesela bu önemli görülen çalışmalar şöyle çıkıyor karşımıza. 19. yüzyılın ikinci yarısında tıp dünyası sapkın kabul edilen cinsel davranışları ele almaya başlar. Bu dönemde bir dizi yeni terim literatüre girer. Eşcinsellik, teşhircilik, fetişizm, onanizm bu alanda pek çok isim öne çıkar. En çok parlayan eser Richard von Krafft-Ebing'in Psychopathia Sexualis kitabıdır. Bu bir yandan büyük bir ilerlemeydi çünkü davranış ilk kez dini ya da ahlaki yargılardan koparılıp bilimsel bir çerçeveye taşınıyordu. Ama diğer yandan tehlikeli bir kapı da aralanıyordu. Normal olan neydi? Sapma nerede başlıyordu ve en önemlisi bu sınırı kim çiziyordu? Yani birine sapık diyeceksek bunun kriterini kim belirliyordu? Psikoloji tam da bu noktada toplumun norm üretme mekanizmasıyla iç içe geçmeye başladı. İşte Freud bu tabloya kendisinin en tartışmalı kavramlarından biriyle müdahale edecekti. Şöyle ki 1897 yılında Freud bugün hala tartışılan bir fikri ilk kez açık bir biçimde dile getirdi. Oedipus kompleksi. Bakın bu Oedipus kompleksinin kesinlikle Nevzat Kaya Hoca'dan dinlemenizi tavsiye ederim. Çok çarpıcı örnekler ve edebi metinler üzerinden harika anlatımlar yapıyor Nevzat Hoca. İlgisini çekenlere kesinlikle tavsiyemdir. Şimdi bu fikir insan psikolojisini yalnızca bireysel bir mesele olmaktan çıkartıp ailenin içine yerleştiriyordu. Zaten bu yüzden kopuyor ya işte kıyamet. Neden kıyametin koptuğunu Marmion hocamız şöyle anlatıyor kitabında. İlk olarak 1 yaşına kadar bebeğin tercih ettiği erojen bölge olan ağzına her şeyi soktuğu oral aşama vardır. Ardından bebeğin sfinkterlerini kontrol etmeyi ve dışkısını tutmayı ya da serbest bırakmayı öğrendiği anal aşama vardır. Bu pregenital aşamalardan sonra genital aşama gelir. Bebek anatomik cinsiyetinin öneminin farkına varır. Ve nihayet sakın gülmeyin, işte Oedipus geliyor. Yaklaşık 3 yaş civarında Oedipus kompleksi devreye girer. Erkek çocuk babasına karşı kıskançlık duymaya başlar. Ancak babasından gelebilecek cezadan korkarak bu rekabetten vazgeçer. Bu süreç hadım edilme kompleksi olarak adlandırılır. Çocuk babasının onun rakip olarak gördüğü için penisini kesebileceği korkusunu bilinç dışı düzeyde taşır diye yazıyor. Yani işte Oedipus kompleksi kabaca böyle bir temel üzerine kuruludur ve bugün bile büyük tartışmalara sebep olur. Çünkü Freud'a göre çocukluk döneminde yaşanan bastırılmış arzular, kıskançlıklar ve çatışmalar yetişkinlikteki kişiliğin temellerini oluşturuyordu. Yani insanın zihinsel yapısı sandığımızdan çok daha erken biçimleniyordu. Bu öneri tabii psikolojide şok etkisine sebep oldu. Çünkü davranışların kökeni artık insan ilişkilerinde de aranıyordu. Ama Oedipus kompleksi aynı zamanda büyük bir rahatsızlık da yarattı. Cinsellik, çocuk ve aile kavramlarının aynı cümlede buluşturmak dönemin ahlaki sınırlarını zorluyordu. Freud pek tabii bu eleştirilerden dolayı geri adım atmadı. Çünkü Freud'un asıl anlatmak istediği insan zihninin toplumsal rollerden önce arzularla şekillendiğiydi. Bu noktadan sonra psikoloji Bireysel iç dünyadan çıkıp daha geniş, daha ağır bir problemle yüzleşecekti. Akıl hastalığı nedir ve ona hangi isimleri vermeliyiz? 1900'lerin başlarına gelindiğinde psikoloji ve psikiyatri artık geri dönülemez bir yola girmişti. Davranışlar sınıflandırılıyor, belirtiler tanımlanıyor, vakalar dosyalanıyordu. Ama ortada hala daha büyük bir problem vardı. Akıl hastalıkları birbirine karışıyordu. O günlere kadar birçok ağır ruhsal bozukluk tek bir başlık altında toplanıyordu. Dementia praecox, yani erken bunama. Bu tanım hem yetersizdi hem de yanıltıcıydı tabii haliyle. 1908 yılında İsviçreli psikiyatrist Eugen Bleuler bu tabloyu kökten değiştiren bir terim ortaya attı. Şizofreni. Bakın Marmion şöyle yazmış kitabında. Emil Kraepelin genç hastalarda görülen zihinsel yeti kaybını açıklamak için erken bunama kavramını savunur. Ancak kürsüye çıkan Eugen Bleuler şizofreni terimini tercih ederek dikkatleri üzerine çeker. Kelime anlamıyla bölünmüş zihin demek. Teorisinin merkezinde düşünce akışını sağlayan bağlantıların kopmasını ifade eden Spaltung, yani bölünme kavramı yer almaktadır. Burada bahsi geçen bölünme kişiliğin ikiye ayrılması değildi bakın. Asıl mesele düşünce, duygu ve davranış arasındaki bağın kopmasıydı. Russell Crowe'un A Beautiful Mind'ı geldi hemen değil mi akıllara şizofreni deyince? İşte bu adlandırma psikiyatride büyük bir dönüm noktası oldu. Çünkü bu hastalık artık çok farklı şekillerde seyreden bir spektrum olarak anılmaya başlandı. Yani dallanıp budaklanan bir hastalık ağacı gibi düşünebiliriz bunu. Şizofreni kavramı psikolojinin dilini de değiştirdi. Psikoloji artık insanlara ne olduklarını söyleyen bir güce ulaşmıştı ve bu güç çok geçmeden başka coğrafyalarda bambaşka bir yöne savrulacaktı. Şimdi buraya kadar konuştuğumuz Avrupa'nın klinik dili Amerika'da popüler bir benlik anlatısına dönüştü. 1920'lere gelindiğinde psikoloji Atlantik Okyanusu'nu aşmıştı. Ama Avrupa'daki klinik ve mesafeli dil Amerika'da aynı şekilde karşılık bulmadı çünkü orası Amerika, yani her şeyi kendi kültürüne göre devşiren bir yapıya sahip. Amerikan Mutsuzluğu bölümünde uzun uzun konuşmuştuk bunları hatırlarsanız. Amerika Birleşik Devletleri'nde psikoloji daha parlak, daha hızlı ve daha bireysel bir forma büründü. Özellikle Hollywood'un yükselişiyle birlikte insanın iç dünyası bir hikayeye dönüştü. Kitaptan okuyalım burayı. 1925'te Hollywood'un devlerinden Sam Goldwyn, Freud'a ideal bir aşk hikayesi senaryosu karşılığında 100 bin dolar ödemeye hazır olduğunu ilan eder. 1909'da Freud ve Jung'un Amerika'daki konferanslarından bu yana psikanaliz epeyce yol kat etmiştir. Önce yavaş ama istikrarlı bir şekilde yayılır, ardından Nazi tehdidinden kaçan 50'ye yakın Yahudi analistin gelişiyle büyük bir ivme kazanır diyor. İkinci Dünya Savaşı'ndaki bazı sonuçların Amerika'daki psikoloji tarihine olan etkilerini görüyoruz burada. Artık mesele akıl hastalığı değildi. Mesele benlikti. Ben kimim? Neden mutsuzum?
Neden yeterince iyi hissetmiyorum soruları çok daha fazla ön plana çıkmıştı. Psikoloji burada tedaviden çok kendini anlatma biçimine evrildi. Bu dönemde psikiyatri Amerikan rüyasının gölgesinde şekillendi diyebiliriz. Sorunlar toplumsal yapıdan çok bireyin iç dünyasına yüklendi. Yani mutsuzluk sistemde değil, kişinin kendisiyle olan o problemlerindedir haline çevrildi bir şekilde. Bu yaklaşım bir yandan özgürleştiriciydi belki, evet, ama diğer yandan da son derece yalnızlaştırıcıydı ve bu yalnızlık psikolojiyi bir kez daha bir radikal çözüm bulmaya itecekti. 1935 yılında Lizbon'da ortaya çok acayip bir fikir atıldı ve psikiyatri tarihinin en tartışmalı sayfalarından bir tanesi daha açılmış oldu. Lobotomi. Portekizli nörolog Antonio Egas Moniz, ruhsal hastalıkların beynin belirli bağlantıların kesilmesiyle tedavi edebileceğini öne sürdü. Mantık son derece basitti. Eğer insanı rahatsız eden düşünceler varsa o düşüncelerin geçtiği yollar kesilebilirdi. Mecazen değil, bayağı kafatasını delip neşterle beyni kesmekten, yani ameliyat yapmaktan bahsediyordu Moniz. Bugünden bakıldığında ürkütücü olan bu fikir dönem için son derece ilerici kabul edildi. Hatta Moniz bu çalışması sayesinde 1949 yılında Nobel Tıp Ödülünü bile aldı. Lobotomi kısa sürede Avrupa'dan Amerika'ya yayıldı. Binlerce insana çoğu zaman rızaları bile sorulmadan uygulandı. Depresyon, kaygı, öfke, hatta uyumsuzluk bile bu operasyon için yeterli gerekçe sayıldı. Lobotomi bize psikolojinin en tehlikeli yanlarından bir tanesini gösterdi. Bilimin etik denetimden koptuğunda ne kadar yıkıcı olabileceğini gösterdi. Mutsuz musun? Ver neşteri. 1967 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Reno kentinde yürütülen bir deney, psikoloji ve bilişsel bilimler açısından son derece sarsıcı bir soruyu gündeme getirdi. Dil yalnızca insana mı aitti? Washoe adlı bir şempanze işaret dili kullanarak kelimeler öğrenmeye başlamıştı. 350 kadar kelime öğrettiler bu şempanzeye. 300 kelimeyle bir ömür yaşayan insanların olduğunu düşünürsek 350 bayağı iyi bir sayı aslında. Üstelik bu yalnızca taklit değildi. Washoe öğrendiği işaretleri yeni bağlamlarla birleştiriyor, ihtiyaçlarını ifade ediyor, hatta basit duygusal durumlarını bile anlatabiliyordu. Biz bu durumu başka nerede görmüştük? Nerede konuşmuştuk? Gombe Şempanze Savaşı'nı anlattığımız bölümde işaret diliyle konuşan meşhur goril Koko da çok çarpıcıydı hatırlarsanız. Hatta Nim Chimpsky deneylerinden konuşmuştuk yine uzun uzun. Şu Koç Üniversitesi yayınlarından çıkan Şempanzeler Dil Öğrenemez isimli Herbert Tears'ın kitabı üzerinde epey bir durmuştuk. İlgisini çekenler için hem bu kitabı hem de Jared Diamond'ın Alfa yayınlarından çıkan Üçüncü Şempanze isimli şu kitabın ilgisini çekenlere tavsiyemdir. Eğer bir hayvan dil öğrenebiliyorsa o zaman bilinç nerede başlıyordu?
Zihin dediğimiz şeyin eşiği neredeydi? Psikoloji ilk kez kendine şu soruyu sormak zorunda kaldı. İnsan zihnini özel kılan gerçekten neydi? Bu sorular psikolojiyi yalnızca klinik bir disiplin olmaktan çıkarıp karşılaştırmalı evrimsel bir düşünce alanına taşıdı. 1970'lerin sonuna gelindiğinde psikoloji başka bir cephede büyük bir gerçekle yüzleşti. Bazı insanlar hiçbir etken maddesi olmayan ilaçlarla iyileşebiliyorlardı. Hemen aklınıza ne geldi? Placebo etkisi değil mi? Hani halk arasında çok meşhur bir laf vardır ya, işte bilmem kime bonibon verdiler, şekerleri ilaç sandı, iyileşti diye anlatırlar. Kulağa şaka gibi geliyor evet, ama placebo etkisi bilimsel bir gerçek olarak karşımıza çıkıyor. Yani doğrudur, bonibonla iyileşme ihtimalimiz var bazen. Bir de daha az bilinen nocebo etkisi vardır. Kişi alacağı ilaçların yan etkileri olacağına inanıyorsa eğer, o bonibonları kullansa bile gerçekten de yan etkiler görülmesi olayıdır. Bu nocebo etkisi hakkında Harvard Üniversitesi'nden bir link bırakıyorum açıklamalara. İleri okumalar için inceleyebilirsiniz. 1978'de San Francisco'da yapılan çalışmalar bu etkinin tesadüfi olmadığını gösterdi. İnsan zihni beklenti ve inanç yoluyla bedensel süreçleri gerçekten de etkileyebiliyordu. Bu bulgu psikolojinin biyolojiyle olan ilişkisini kökten değiştirdi. Zihin artık placebo etkisiyle bedeni şekillendirebiliyordu ya da işte nocebo etkisiyle ortalık karışabiliyordu ama bu aynı zamanda rahatsız edici bir gerçeği de açığa çıkardı. Eğer beklenti iyileştiriyorsa algı manipüle edilebilir miydi? Bence evet, edilebilirdi gibi geliyor bana. 1989'da psikoloji Darwin'e geri döndü. Evrimsel psikoloji insan davranışlarını ilkel hayatta kalma koşullarının ürünü olarak okumayı öğrendi. Yani işte o mağaralarda yaşayan atalarımıza bir dönüp bakmak gerekir diye bir yaklaşım ortaya atıldı. Kıskançlık, korku, rekabet, işbirliği gibi kavramlar modern zamanların dertleri gibi duruyor değil mi? Ama işte bunların hepsi aslında bir adaptasyon sürecinin parçaları olabilir. Bu yaklaşım büyük ilgi gördü ama sert şekilde eleştiriler de aldı. Çünkü insan davranışını biyolojiye indirgemek toplumsal ve kültürel etkileri geri plana atma riski taşıyordu. Yine de psikoloji için çok önemli bir kapı daha açılmıştı. Davranışlarımız yüzlerce nesil boyunca atalarımızdan bize miras kalmış olabilirdi. Mesela kabul edersiniz ya da etmezsiniz ama o hani uyurken bazen düşüyormuş hissiyle yataktan zıplayarak uyanıyor oluşumuzun ağaçlarda uyuyan atalarımızdan bize miras kaldığına dair iddialar vardır. Hem de bilimsel iddialar. 1992 yılında İtalya'da Parma kentinde keşfedilen ayna nöronlar psikolojide empati kavramını başka bir zemine taşıdı. Bir başkasının yaptığı hareketi izlerken bizim beynimizde aynı bölgeler aktifleşiyordu. Yani başkasını anlamak için düşünmemiz gerekmiyordu. Beynimiz bunu otomatikman yapıyordu. Ayna nöronların keşfi Pek çok soruyu cevaplar nitelikteydi. Bu keşif sosyal davranışın biyolojik temelini güçlendirdi. Empati artık nörolojik bir mekanizma olarak görülmeye başlandı. İşte mesela en bilineni esneyen birini görünce esnemek ya da canı yanan birini gördüğümüzde yüzümüzü buruşturmamız gibi ya da maç izlerken oturduğumuz kanepeden şut çekmek gibi uzar gider liste. İşte bunun gibi davranışların sebebinin ayna nöronlarımızla ilgili olduğu kanıtlandı. Konu hakkında Çağıl Ertürk ve Rıfat Mutuş'un çalışmalarını açıklamalara bırakıyorum. İleri okumalar için tavsiyemdir. 1993'te daha da garip bir şey ortaya atıldı. Nörolog Ramachandran psikolojinin algı ve gerçeklik ilişkisini sarsan bir olguya odaklandı. Hayalet uzuvlar. Kolu olmayan insanlar olmayan kollarında ağrılar hissedebiliyordu. Bu durum gerçekliğin bedende değil de beyinde kurulduğunu gösteriyordu bize. Zihin bedeni yeniden inşa edebiliyordu. Eğer merak ederseniz bu konu hakkında YouTube'da izleyebileceğiniz deneyler vardır. Sonra mesela 1990'ların ortalarında yapılan bazı çalışmalar belleğin güvenilirliğini ciddi biçimde sorgulattı. İnsanlar yanlış anılar üretebiliyor, hiç yaşanmamış olayları gerçek sanabiliyordu. Bu bulgu psikolojide büyük bir şok yarattı. Çünkü hafıza kimliğin temeliydi. O zaman hafıza manipüle edilebiliyorsa gerçeklik dediğimiz şey neydi? Bakın şöyle bir örnek var mesela. Deneyler unutulmaz gibi görülen anıların her hatırlanışta nasıl değişip tanınmaz hale gelebileceğini gösterdim. Örneğin 11 Eylül saldırılarından birkaç gün sonra hafıza testine tabi tutulan öğrenciler yıllar sonra kendi yazılı tanıklıklarıyla karşılaştırıldığında olayları tamamen farklı hatırladıklarını fark ettiler. Bakın 2009 yılında yayımlanan meşhur zombi somon vakası beyin görüntüleme çalışmalarındaki istatistiksel hataları gözler önüne serdi. Marketten alınmış ölü bir somon balığının MR cihazında beyin aktivitesi gösterdiği iddia edilmişti. Elbette bu gerçek değildi ama mesaj çok netti. Bilim bile yanlış yorumlanabilir. Hem kaldı ki bilimin güvenilirliği tam da bu yanlışlanabilirlik ilkesinden gelmiyor mu zaten? Psikoloji tarihi insan tarihini anlamaya çalışırken kaç kez yanıldığının da tarihi gibidir. Hapishanelerin taş duvarlarından laboratuvarlara, Freud'un Josephine'lerinden beyin taramalarına kadar hala cevaplanmamış bir soru var. Zihni gerçekten anlayabiliyor muyuz yoksa onu yeniden mi kurguluyoruz? İşte bu yüzden psikoloji bitmiş bir hikaye olarak görülemiyor. Sürekli yeniden yazılan bir arayış diyebiliriz sanki. Evet, madalyonun bilinen yüzünden bu haftalık da bu kadar diyelim. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.